Türkiye, elli yedi adet yerli Gökbey helikopteri için düğmeye bastı. TUSAŞ ve Savunma Sanayi Başkanlığı, tarihi anlaşmayı İDEF iki bin yirmi beşte imzaladı. Detaylar şimdi başlıyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı, İDEF iki bin yirmi beş kapsamında TUSAŞ ile Gökbey helikopteri için yeni bir anlaşmaya imza attı. TUSAŞ ve Savunma Sanayi Başkanlığı arasında gerçekleştirilen işbirliği kapsamında elli yedi adet Gökbey helikopteri tedariki sözleşmesi imzalandı. TUSAŞ, Gökbeylerin iki bin yirmi sekiz itibarıyla teslim edilmeye başlanacağını duyurdu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı, İDEF iki bin yirmi beş kapsamında şirket ve kurumlarla çeşitli stratejik işbirliklerine imza attı. Anadolu Ajansı'nın global iletişim ortağı olduğu on yedinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı, Milli Savunma Bakanlığı'nın ev sahipliğinde, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın desteğiyle, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın yönetim ve sorumluluğunda ve K F A Fuarcılık Organizatörlüğünde İstanbul Fuar Merkezi'nde devam ediyor. İDEF iki bin yirmi beş kapsamında, Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ile Nurol Teknoloji, Garanti Kompozit ve İpek Savunma'nın üst düzey yöneticileri tarafından İçişleri Bakanlığı Personel Koruyucu Balistik Ekipman Tedariki Projesi Sözleşmesi imzalandı. Savunma Sanayi Başkanlığı ile Aselsan Konya arasındaki uzaktan komutalı stabilize silah sistem projesi sözleşmesinin imza töreni Aselsan Konya Genel Müdürü Serhan Özsoy'un, Savunma Sanayi Başkanı ile Sarsılmaz arasındaki dokuz milimetre tabanca tedariki projesi sözleşmesinin imza töreni de Sarsılmaz Silah Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Latif Aral Aliş'in katılımıyla gerçekleştirildi. beş nokta elli altı milimetre piyade tüfeği tedariki projesi sözleşmesi için de imzalar, Savunma Sanayi Başkanı Görgün ve Kale Grup Yönetim Grup Başkan Vekili Osman Okyay tarafından atıldı. İmza töreni, Havelsan ile yapılan T yetmiş helikopter simülatörü projesi sözleşmesi, Nehir projesi sözleşmesi, Atış Yönetim ve Görüntüleme Sistemi Aygöz Sözleşmesi, Poyraz Drone Tedariki Sözleşmesi ile devam ederken, sözleşmeler Savunma Sanayi Başkanı Görgün ve Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar tarafından imzalandı. Son olarak TUSAŞ ve Savunma Sanayi Başkanı arasında gerçekleştirilen işbirliği kapsamında elli yedi adet Gökbey helikopteri tedariki sözleşmesi, Savunma Sanayi Başkanı Görgün ve TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu'nun katılımıyla imzalandı. Anlaşmaya ilişkin TUSAŞ'ın sosyal medya hesabından da açıklama yapıldı. Açıklamada, elli yedi Gökbey ile gökyüzündeki izimiz büyüyor. Milli imkanlarla geliştirilen